Kıyaslama ve sorgu yaparak düşünmeye başka bir örnek üzerinde devam edelim. Hemen herkes sineklerin uçarken kanatlarını gözlerimizle izleyemeyeceğimiz kadar hızlı çırptıklarını bilir. Mesela bazı küçük sinek türleri bir saniyede tam bin defa kanat çırpabilmektedir. Sinek böylesine muazzam bir hareket için gerekli enerjiyi nereden bulabilmekte, dahası bu hareketin yol açtığı ısınmayla nasıl baş edebilmektedir? Dilerseniz bu durumun ne kadar olağanüstü olduğunu anlamak için kollarınızı iki yana açın ve bir saniyede kaç defa açıp kapayabileceğinizi deneyin. Bu hareketi birkaç defadan fazla yapamadığınızı göreceksiniz. Şimdi de kollarınızı tam bin defa açıp kapadıktan sonra neler olacağını, örneğin nasıl bir acı hissedebileceğinizi düşünmeye çalışın. Bu kıyaslamayla sineğin hemen hemen tüm yaşamı boyunca bu hareketi yapmasının ne kadar mucizevi bir işlem olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Bu küçük örnek, tüm canlılarda olağanüstü bir tasarım olduğunu göstermek için yeterlidir. Tek bir sinek dahi Allah'ın yaratışındaki kusursuzluğu gösteren bir mucizedir. Allah Kur'an'da insanları bu gerçek üzerinde düşünmeye şöyle davet eder. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi onu dinleyin. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız, hepsi bunun için bir araya gelseler dahi, gerçekten bir sinek bile yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa, bunu da ondan geri alamazlar. İsteyen de güçsüz, istenen de. Günümüz teknolojisiyle kıyaslandığında bizi şaşırtan bir örnek de ağaçların su taşıma sistemleridir. Hemen herkes suyu yerden yükseklere çıkarabilmek için bir motor kullanılması gerektiğini bilir. Örneğin şehir suyunu binaların en üst katlarına çıkarmak için hidrofor kullanılır.
Ağaçlar da topraktan aldıkları suyu en tepedeki yapraklarına kadar ulaştırmak zorundadırlar. Ama onlar bu iş için hidrofor ya da başka bir motor kullanmazlar. Peki boyları kimi zaman sekoyalarda olduğu gibi yüz yirmi metreyi bulan ağaçlar bu kadar yüksekliğe suyu nasıl çıkarabilmektedirler? Bu işlemin nasıl gerçekleştiğine dair bilim adamları sadece çeşitli teoriler öne sürmüşlerdir. Bu teorilerin ortaya attığı mekanizmalardan deneylerle ispatlanabilenler belli bir oranda geçerli sayılmaktadır. Bilim adamlarının tüm bu uğraşları neticesinde varılan sonuç, ağaçların sahip olduğu hidrofor sistemindeki kusursuzluktur. Ağaçların gövdesindeki bu benzersiz su pompalama sistemi, tasarımcısının benzersiz aklını bize gösteren delillerden sadece bir tanesidir. Ağaçlardaki su taşıma sistemini de evrendeki her şey gibi Allah yaratmıştır. Kuşlar uçmak için büyük bir enerji sarf ederler. Bu yüzden de karada ve denizdeki tüm canlılardan daha çok yakıta ve bu yakıtı yakabilmek için de büyük miktarda oksijene ihtiyaç duyarlar. Göçmen kuşların bir bölümü çok yüksek irtifada uçar. Örneğin kazlar sekiz bin metre yükseklerde uçabilirler. Atmosferin beş bin metrede bile deniz seviyesine kıyasla yüzde altmış üç daha az yoğun olduğu hatırlandığında, kazların uçtuğu yüksekliğin ne derece şaşırtıcı olduğu daha iyi anlaşılmaktadır. Çünkü atmosferin bu denli seyrek olduğu bir yükseklikte uçan kuş, daha hızlı kanat çırpmak ve dolayısıyla daha fazla oksijen kullanmak zorundadır. Oysa burada oksijen deniz seviyesindekinden çok daha azdır. Bu olumsuz şartlar altında kuşlar nasıl olup da uçabilmektedir?
Bu kuşların ciğerleri, oksijenden maksimum oranda faydalanabilecek şekilde yaratılmıştır. Memeli hayvanlarınkinden farklı bir şekilde çalışan akciğerler, kuşların seyrek havadan normalden daha fazla enerji almalarını sağlar. Kuş akciğerinin bu benzersiz yapısı, uçuş için gerekli olan yüksek miktardaki oksijen ihtiyacını karşılamaya yönelik çok mükemmel bir tasarımın varlığını göstermektedir. Açıktır ki kuş akciğeri, canlıları Allah'ın yarattığının sayısız delillerinden sadece biridir.